Zaten daha önce işte 3 seneden kızıma hep yani şiddet uyguluyor. Bize hep ölümle tehdit ediyor. İşte dün akşam saat 8 sularında ben camdan baktım, ne haber diye şey yaptı. Hani ben nasıl kapıya gittim, kapıyı açar açar hemen şey yaptı işte, saçmalar geldi.
Karadeniz Ereğli ilçesine bağlı Bölücek Mahallesi Kayran sokakta iddiaya göre eşi Cansu T'nin annesi ve babasının yanında olduğunu öğrenen Önder T, pompalı tüfeği alarak evin kapısına dayandı. Kapıyı kırarak içeri doğru ateş eden Önder T, tüfekten çıkan saçmalarla eşinin babası Nazım Ş ile annesi Ayşe Ş'yi yaraladı. Cansu T'nin olaydan yara almadan kurtulduğu ortaya çıktı. O anlar güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi. Bir süre önce evinden ayrılarak baba evine dönen Cansu T, eşi Önder T'ye boşanma davası açtı. Barışma taleplerine olumsuz yanıt alan Önder T, tüfekle mahallesi kayınpederi Nazım Ş'nin evini bastı. Silah sesleri üzerine olay yerine çok sayıda ambulans ve jandarma ekibi sevk edilirken Önder T suç aleti tüfekle kaçtı. Saçmaların isabet etmesiyle yaralandığını söyleyen Ayşe Ş, bize 3 senedir şiddet uyguluyor, bizleri ölümle tehdit ediyordu. Dün akşam saat 20 sularında camdan dışarıya baktım, bana dışarıdan laf atıyordu. Ben de kapıya doğru gittim, zaten kapıyı açar açmaz tüfeği ateşledi. Saçmalar bana isabet etti. Saçmaların isabet etmesiyle odaya yığıldım. Kapıdan tüfeğini ateşleyerek hemen kaçtı. Ben kapıyı açar açmaz zaten beni vurdu, saçmaların hepsi yüzüme geldi dedi.
Biraz oradan işte yıldım, odada işte kan aktı yere. Demedi, hemen tabanca attı gitti.
Kapıyı vurdu.
Zaten kamera görüntüleri var hani. Ben kapıyı böyle açtım, hemen o da hemen şey yaptı, hani vurdu. Yüzüme geldi direkt, işte yüzüme geldi. Şimdi vücudumda, karnımda var.
Artık bu korkuyla yaşamak istemediklerini söyleyen Cansu T, 3 yıldır kendisiyle boşanma aşamasındayım. Kendisi madde bağımlısı, sürekli beni ve ailemi öldürmekle tehdit ediyor. Dün akşam da bir anda kapıya tekme atarak çocuklarımın gözü önünde silahla beraber gelmiş. Silahı bize doğru doğrultarak ateş etti. Ben çocuklarımı hemen odaya kapattım. O esnada annem dışarıya çıktığında bütün saçmalar anneme geldi. Artık korkuyoruz. Ben çocuğumu okula götürmeye bile korkuyorum. Serbest kalmasını kesinlikle istemiyorum. En ama en ağır cezayı almasını istiyorum. Bizim dün akşamdan beri akıttığımız gözyaşı ona Rabbimden kan olarak gözyaşı akıtsın. Bize ve çocuklarıma yaşattığı acıları dirhem dirhem çeksin. Yaptığı hiçbir şey yanına kalmasın. 3 seneden beri sürekli şiddet görüyorum, sürekli hakaret, sürekli tehdit, sürekli benim çocuklarım korkuyla yaşıyor. Şu an hala da öyle, hala da ağlıyorlar. Kendine acımıyorsun, hadi bana da acımıyorsun ama o iki tane evladına nasıl acımıyorsun? Hiç mi düşünmüyorsun acaba bunlar korkar mı diye. Zaten benim bir tane çocuğum otizm hastası. Ben kendi başıma ailemin desteğiyle okutmaya çalışırken madde bağımlısı bir adamın yüzünden çektiğimiz çilelerin haddi hesabı yok. Ben bunu daha önce düzeldi diyerek affettim. Bir yıldan beri annemin yanındayım, boşanma sürecindeyiz. Mahkemeye gelmediği için mahkeme sürekli erteleniyor. İnşallah en kısa sürede mahkememiz bitecek, boşanacağız. O da en ağır cezayı alır inşallah.
Kendisiyle boşanma aşamasındayım ben. 3 yıldan beri boşanmaya çalışıyoruz. Kendisi madde bağımlısı. Sürekli beni ve ailemi tehdit ediyor.
Öldürmekle tehdit ediyor. Dün akşam da bir anda kapıya tekme atarak çocuklarımın gözü önünde silahla beraber gelmiş, bize doğru doğrultarak ateş etti. Ben çocuklarımı hemen odaya kapattım. O esnada annem dışarıya çıktığında hep anneme geldiler. Yani korkuyoruz artık. Ben çocuğumu okula götürmeye bile korkuyorum.
Ha,
Serbest kalmasını kesinlikle zaten istemiyorum. En ağır ama en ağır cezayı almasını istiyorum. Ve biz dün akşamdan beri akıttığımız gözyaşı ona Rabbimden kan olarak onun gözyaşını akıtsın.
ya.
Dirhem dirhem çeksin bize yaşattığı acıları, çocuğuma yaşattığı korkuları dirhem dirhem çeksin Allah'ımdan dilerim. Kalmasın yanına. Yaptığı hiçbir şey kalmasın. 3 seneden beri sürekli şiddet görüyorum. Sürekli hakaret, sürekli tehdit. Sürekli çocuklarım korkuyla yaşıyor. Hala da öyle şu an ağlıyorlar yavrularım. Kendine acımıyorsun hadi de. Hadi bana da acıma da. O iki tane evladıma nasıl acımıyorsun? Hani hiç mi düşünmüyorsun acaba bunlar korkar mı diye? Zaten bir tane çocuğum benim otizm rahatsızlığı. Ben kendi başıma ailem desteğiyle okutmaya çalışırken madde bağımlısı bir adamın yüzünden çektiğimiz çilenin haddi hesabı yok. Ben bunu affettim, daha önce düzeldim diyerek bir yıldan beri annemin yanındayım. Boşanma sürecindeyiz. Sürekli zaten mahkeme erteleniyor. Mahkemelere gelmediği için, hiçbir şekilde cevap vermediği için. İnşallah mahkememiz de bitecek. Boşanacağız. O da en ağır cezayı alır inşallah.
Cansu T. olaydan öncesini de anlatarak daha önce beni birçok kez Ereğli ve Alaplı ilçesinde arabadan atarak yere düşürdü. Yaralanmama sebep oldu. Beni iki katlı camdan aşağıya atarak ayağımın kırılmasına sebep oldu. Hem kolumdan hem bacağımdan bıçakladı. Sürekli kemerle dövüyordu, ayağımı poşet eriterek damlatıyordu dedi. Daha önce birçok suçtan dosyası olan şahıs gece saatlerinde jandarma ekiplerince yakalandı.
Daha önce birçok kez beni Alaplı Ereğli ilçesinde arabadan ayağıyla tekme atarak düşürdü, yaralanmama sebep oldu.
Attık aşağı, peynirle vurdu.
Daha önce iki katlı camdan düşerek benim düşerek atarak ayağımın kırmasına sebep oldu. Daha önce hem kolumdan hem bacağımdan bıçakladı. Beni sürekli kemerle döverdi ve ayağıma poşet bile damlattığı oldu.
Eşi kemerle vurdu.